Merhabalar. Bugün okulumuz Şehit Hayati Bilgin Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeyiz. Okulumuz Kültür Edebiyat Kulübü'nün kurmuş olduğu Kitabelerin Dilinden adlı sergiyi gezeceğiz.
Hayat devam etmektedir, zaman hızla geçmektedir.
Bakalım arkadaşlarımız bizler için ne hazırlamışlar?
Geleceğe yöneltir her gün bir güneş sönmesin.
Beraber görelim.
Kaldır hadi nerede başın, yurdun için doğulasın. Turan oğlu uyumasın, bayrağımız yıkılmasın.
Yüce günler kanıtları ömrünü ve kaygılarga düşmeyelim bir olalım birleşelim.
Kimdir sizi esir etti hey Edil'in oğulları? Tekrar doğan cesur yigit kaynasın deli Türk kanı. Kaynasa eğer Türk kanı, karanlığın kalmaz şanı. Altın güneş ışık saçar, nuru kaplar tüm cihanı. Kaynasa eğer Türk kanı, karanlığın kalmaz şanı. Bütün dünya silkelenir güneşinin parlar yani.
Merhaba, hoş geldin.
Бабасын анасындай көріп алашын, жауына жаға жыртқызбай батырлықтың білген бағасын, Алдаспан қылыш асынып азат еткен байтақ даласын. Сықты болып сақтардың түлігінде тізіп баққанмын, Жәнібек Керей қолымен қазығымды алғаш қаққанмын. Бес ғасыр салып араға арайланып атқан ақ таңмын.
Түркінің тамшы жаңбырымын, сақ пенен ғұнның тағдырымын тараған. Алуан заман кешкен елмін, күш қуат алып өскен елмін даладан. Арнамыз асқақ айбыным деп, бірлігім бақыт байлығым деп санаған. Кешегі қазақ хандығымнан, бүгінгі ғажап ән жырымын жаңадан. Қасым хан болған тарланым, Есім ханым асқақ заңғарым, жаужүрек қылып ертеңге Тәуке ханым жазған заңдарын. Абылай қосып басымда орындалған еді арманым. Арындап алға ұмтылған, жүрегінде талай сыр тұнған, қылығы таза қыз туған, арғымаққа мінер ұл туған. Бүгінде әлем таныған, біз тәуелсіз елміз құлпырған.
Ee, okulumuza, etkinliğimize hoş geldiniz öncelikle. Etkinliğimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, e, öncelikle biz de teşekkür ediyoruz. Hoş gördük. Hem ben hem de e, şube müdürü arkadaşlarımızla bugün okulunuzu ziyaret ettik. E, geçmişimizde var olan kültürümüzü, aslında ilk yazılı bizim e, alfabemiz olan Orhun yazıtlarını, kitabesini, alfabesini burada e, sizler öğrencilerimiz olarak öğretmenlerimize güzel bir etkinliğe dönüştürmüşsünüz. Önce ben bunun için sizi tebrik ediyorum. Sizin nazarınızda burada e, emeği olan, etkinlikte görev alan, katkı sunan bütün öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Tabii e, şunu ifade edeyim, e, yabancılaştığımız bir durum işin açıkçası. Aslında bizim kültürümüz ilk, yani Türklerin ilk alfabesi kullandığı ama e, gelin görün ki bugün e, ne biz yetişkinler olarak ne de tabii biz yapamıyorsak, okuyamıyorsak çocuklarımızın, gençlerimizin e, okuma, okuyamamasına ya da bundan haberdar olmamasını pek bir şey söyleme hakkımız yok, şansımız da yok. Ama bugün bu yapılan çalışmayı gerçekten çok kıymetli bulduk, çok değerli. Ee, buna ilgi duyması gençlerimizin bizi de ayrıca memnun etti. Onun için tebrik ediyoruz. Ee, kutluyoruz sizleri.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Көшімін жүрші ақын елмін бұрыннан. Бабалар айтқан өсиетін, бойына қонған қасиетін ұғынған. Таласқан көкпен байрағы бар, құламас берік айбары бар тұғырдан. Ынтымақ береді.
Хандықпен хақтың әмірімен құрылған.
Yok bizim Açım. Ey benim uçum. Yaprakını uçum, açım kadar uça vardı.
Bizim e, Köktürk diye veya Göktürk diye bildiğimiz e, dönemin dili Köktürkçe. Bugün konuşsalar arada e, aradan bir hafta geçince anlayabilirdik. Bir haftaya bir haftalık e, zaman yeterli. Ben e, yetenekli, meraklı bir öğrenciye Köktürk döneminin dilini beş derste öğretebilirim.
Алтын Ордам отан анасың, Алашымның ұлы даласы, ұрпағына еткен аманат қазағымның ұлы бабасы. Ханы лайлап сермеп қылышын, қанын төккен қыз бен ұл үшін, таңбасы бар тасқа жазылған ұмытылмас бабам ұлысы. Ерттеп мінген асыл пырағына, тойлаған салып
Yani Köktürkçe öyle sanıldığı gibi e, ağır bir dil değil, çok sade bir dil.
Burada da çalışan arkadaşlarımızı görüyoruz. Onlara da birkaç soru soralım. Bize burada ne tür çalışmalar yaptığını anlatabilir misin?
Burada biz e, kitap ayraçları yapıyoruz. Üzerlerine e, hem Türk yazısı yazıyor hem de biz ayrıyetten e, isteyen kişilerin isimlerini yazıyoruz. Burada hazır bir şekilde var. Burada isterseniz kendiniz şekillendirebiliyorsunuz. Burada oyun hamurlarından var ve burada da şekilli şey, şekilliler var. Ve orada da Türk yazıları var kökünde.
Teşekkür ederiz. Burada olmaktan mutlu musun peki? Neler hissediyorsun?
Evet, mutluyum. Ee, burada mutluyum çünkü e, geçmişimizdeki ilk alfabe, alfabeyi öğrendiğim için mutluyum.
Tabii yazıyla dili karıştırmayalım çok defa karıştırılıyor. Yazı başka şey, dil başka şey.
Çünkü bu bizim için bir gurur kaynağı haline geldi.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kolay gelsin size.
Sağ olun.
Sevgili öğrencilerimiz, Leyla Hocam yanında ona da bir soru sormak istiyorum. Hocam, etkinliği nasıl buldunuz?
Etkinlik çok güzel, farkındalık uyandıran bir e, etkinlik olmuş. Gerçekten biz köklerimizi ne kadar iyi bilirsek, köklerimizin sağlamlığının farkındalığı ne kadar uyanırsa bizde, o kadar dallarımız ve meyvelerimiz de daha güzel ve daha güçlü olur diye düşünüyorum. Himmet Hocama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir etkinlik.
Teşekkür ederiz hocam konuştuğunuz için.
Kolay gelsin tekrar.
Sağ olun.
Biz Köktürk döneminde konuşulan metinleri Köktürk harfleriyle de yazabiliriz, Arap harfleriyle de yazabiliriz. Bugün yazdığımız gibi Latin kökenli harflerle de yazabiliriz. Konuşmadan bahsediyoruz. Zaten dil o, yazı değil. Yazı dilin sembolü.
Санаға берілмей құлдық салтыңды дәлдікте жырғып ертеңің болады жарқын халқымда кетпес өмірлік ғұрлы тіліңді сақта, ақиқат дініңді садақа, жер анаңды қорға, абылай отыр қазаққа.
Tengri tek Tengri'de bolmuş, Türk Bilge Kagan. Bu ötke olurtum. Bu sabiminet gütü eşit katıdı tıngla. Ol ötke kul kulluğu bolmuş erti. İnişi eçisin bilmez erti. Oglu karıgın bilmez erti. Türk Oguz begleri budun, eşidin. Üze tengri basmasar, asrayır telinmeser, Türk budun, ilirin törüfgin kim artatı? Türk budun, ökün, bilmedik üçün, yapla kırıgın üçün, eçim kagan uça bardı. Süçük sabin yumuşak, agın arıp urak budunu anca yagutrermiş. Yaguru konduk da kisri arıgı bilining an öyürermiş. Süçük sabiriga yumuşak, agı sırıga Arturu pöküş. Türk budun, öltük. Çigari budunu bay kıldım. Az budunu öküş kıldım. Azı bu sabımda, igit barığı.
Yagı il bastı. Kültigin öksüz akın binip tokuz eren sançtı. İlik birmedi. Kültigin yok erser, kop ölteci artigiz. İnim kültigin kergek boldu. Körür közüm körmez tek, bilir biligim bilmez tek boldu. Özüm sakındım. Öt tengri yasar, kişi oğlu köp ölgeli törümiş.
Hocam, etkinliğe katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet sevgili yavrularım, edebiyat öğretmenimiz Himmet hocamız gerçekten çok çalışkan, çok faaliyetlerle dolduran, okulumuzu faaliyetlerle dolduran bir arkadaşımız. Çok güzel bir çalışma, kadim kültürümüzün izlerini görüyoruz. Hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum emeği geçenlere.
Biz teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Gökte güneş parladıkça, yerde toprak batmadıkça, yüreklerimiz bir atıp yolumuz bir olduğunda, eller kuvvet bulur ada vardır kuvvet kanlarında. Bir olalım birleşelim, ayrı gayrı düşmeyelim. Birimiz olup hepimize ses olalım, dilimize kurt olalım, tenimize dik duralım. Tepe göze gök bir bozkıra varınca, gök kızıla boyanınca, bir olalım birleşelim, ayrı gayrı düşmeyelim. Bilip Türk'ün delikanı, kanımız karanlığın şanı, aydınlıktır onun adı, ey Turan'ın torunları. Aktarılır atalardan Bilge Kağan, Fatih Sultan, Atatürk'ten miras kalan uyan Turan torunları.
Теңір тосып бара жатыр, арман озып бара жатыр, болашақты қолға жұры болмау үшін заман ағын. Кімге керек жұмыр басың, жұрттың үшін туылғасын, Тұран ұлы қалғымасын, Тұран туы жығылмасын.
Gökte güneş parladıkça, yerde toprak batmadıkça, yüreklerimiz bir atıp yolumuz bir olduğunda, eller kuvvet bulur anda vardır kuvvet kanlarında. Bir olalım birleşelim, ayrı gayrı düşmeyelim. Birimiz olup hepimize ses olalım, dilimize kurt olalım, tenimize dik duralım. Tepe göze gök bir bozkıra varınca, gök kızıla boyanınca, bir olalım birleşelim, ayrı gayrı düşmeyelim. Bilip Türk'ün delikanı, kanımız karanlığın şanı, aydınlıktır onun adı, ey Turan'ın torunları. Aktarılır atalardan Bilge Kağan, Fatih Sultan, Atatürk'ten miras kalan uyan Turan torunları.
Теңір тосып бара жатыр, арман озып бара жатыр, болашақты қолға жұры болмау үшін заман ағын. Кімге керек жұмыр басың, жұрттың үшін туылғасын, Тұран ұлы қалғымасын, Тұран туы жығылмасын.
Hocam etkinliğimizi nasıl buldunuz?
Etkinliği çok anlamlı buldum. Atatürk diyor ki Türk dili Türk milletinin kalbidir, zihnidir. Dil gerçekten bir milletin varlığını devam ettirebilmesi için, bir topluluğun, bir milletin bir arada kalabilmesi için en güçlü bağdır. Bu anlamda Türk dilinin ilk alfabesi olan Göktürkçeyi bu şekilde öğrencilerimizin öğrenmesi, bununla ilgili bir farkındalık oluşturması çok anlamlı benim için. Himmet Hocam'ın ve bu etkinliğe katılan bütün öğrencilerimizin emeğine sağlık diyorum. Böyle etkinliklerin devamını bekliyoruz. Yani dediğim gibi özellikle dille ilgili bu etkinlikler dil bilincinin oluşması için çok önemli, mühim görüyorum ben. Ve devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Yürek ol diyen dinimiz birdir. Ey. Buhari bizimdir, Kaşgari bizim, İbn Sina bizim, Haresmi bizim, Karasay Navruzbay, Osman Batur bizim, alimler, yiğitler, Osman Şah bizim. Konuşsam seninle dilimiz birdir, hamurumuz mayamız, elimiz birdir, toprağımız yurdumuz, dilimiz birdir, tek yürek ol diyen dinimiz birdir. Ey.
Bir öğrenci arkadaşımızla beraberiz. Ona da soralım. Etkinlik hakkında ne düşünüyorsun?
Etkinlik hem bizlerin hem okulumuzun hem de davetlerin açısından çok faydalı bir etkinlik oldu. Geçmişe bir defa dönüp baktık, tarihimize, alfabemize. Gerçekten çok güzel bir etkinlik. Herkesin eline emeğine sağlık. Ben de kendime ve aileme ayraç yaptırdım buradan. Ortam da çok güzel. Müzikler olsun, ışıklar olsun. Tebrikler herkese.
Teşekkür ediyoruz.
Altı devlet bir millet. Fuzuli sesim, Musa Celil sözüm, ben ahali gibi kahraman özüm. Arslan Kubrat Kaplan, küçümdür yüzüm. Şairler, şiirler, tarihler bizim. Konuşsam seninle dilimiz birdir, hamurumuz mayamız, elimiz birdir, toprağımız yurdumuz, dilimiz birdir, tek yürek ol diyen
Şimdi Himmet Hocam yanımda. Kendisi bu etkinliği bugün bizlere sunan, hazırlayan kişi. Hocam, etkinlik nasıl sizce? Nasıl gidiyor?
Evet, teşekkür ediyoruz. Kültür Edebiyat Kulübü'nün uhdesinde hazırladığımız Kitâbelerin Dilinden adlı bir e, sergimiz oldu. Öğrencilerimizle birlikte e, Orhun alfabesi üzerinde bir takım çalışmalarda bulunduk. E, bu çalışmamızdaki gayemiz öğrencilerimizde bir farkındalık meydana getirmek. E, yerli ve milli olandan hareketle e, Atatürk'ün de dediği gibi Türk gençliği ecdadını tanıdıkça kendisinde daha büyük işler yapmakta kudret, kuvvet bulacaktır diyor. Biz de bu minval üzere böyle bir çalışmada bulunduk. Öğrencilerimizin köklerimiz itibariyle nereden e, neler yapıp buralara kadar geldiğimizi görebilmelerinin adına böyle bir çalışmada bulunduk. Türklerin ilk alfabesi olan e, Runik alfabesi, yani Orhun alfabesi ile ilgili bir takım çalışmalarda bulundular öğrencilerimiz, kulüp öğrencilerimiz ve Göktürk harflerini öğrendiler. O dönemin tarihi, sosyal, e, siyasi bir takım bilgilerine ulaşma imkanını elde ettiler. Ve bu şekilde e, kulüp çalışması adı altında e, Kitabelerin Dilinden adlı e, bir sergiyle çalışmalarını e, sergi haline getirdiler. Ve Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Ali Can Bey ve şube müdürlerimizin ziyaretleriyle bugün bu etkinliğimiz daha da bir e, anlam ifade etti. Kendilerine buradan teşekkür ediyoruz. İnşallah daha güzel çalışmalarla Kültür Edebiyat Kulübü olarak Şehit Hayati Bilgin Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak yolumuza devam edeceğiz. Ben de özellikle bu etkinlikte görev almış olan başta kulüp öğrencilerimize ve diğer öğrencilerimize, yiyecek içecek hizmetleri alan öğrencilerimize, grafik tasarımı ve çocuk gelişimi alan öğrencilerimize hasreten teşekkürlerimi bildiriyorum. Okul personelimize de e, ayrıca hasreten e, şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.